Ben de.
Ben bu oyunu iyice biliyorum. Bir kere girmiştim ama saçma sapan diye çıkmıştım. Bak, yeşil kanları süpürge temizleyeceğiz. Neden mi?
Neden?
Çünkü onlar canavarın etkisi.
Bekle, Elif oyun öğretiyor bize. Niye sıfır? Tamam, ilk günde geldi.
İlk günü korkuyorum.
Aç şu kapıyı.
Açıl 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 susam açıl.
Açıl lan. Açıl sağım açıl.
Buradan girebiliyorsunuz.
Pompalı tüfek de orada.
Evet bak Emir. Bak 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 Emir.
Paspası alalım. Burada silah satın alabiliyoruz.
Bu <coughs> canavarların görüşünü rahatsız ediyor.
Evet, boş.
Onları çok rahatsız ediyor. Bu da onları kayıp düşürüyor. Oyunu anlatacak bize.
Pompalı tüfeği alayım.
Aa, görmüyormuş. Gel. Emir. Bir şey olmadı.
Süpürge ve pompalı tüfek.
Evet. Burası bizim market. Bunu almayın diyor içeri, değil mi? Bu canavarmış. Bunu almayın diyor içeri. Ama kimse daha gelmedi ki. Sen buna bakın, ben 2 dakikada geleyim. Tuvalete gidiyorum.